Merhaba arkadaşlar, ben Yafez Efe Turk. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi savaş topu oynayacağız. Yanımda da arkadaşlarım var. Yavuz ve Baba. Hadi bakalım nasıl bir maç oynayacağız. Ben eskiden 6300 kupaydı ve oyun silindi ve 0 kupadan başladım. Şey diyeceksiniz şimdi. Oyun silince kupa gitmiyor ama ben başka bir tablet aldım. Ay, başka bir şey aldım. Tablet işte, tablet aldım ve o yüzden oldu. Zaten şu an oyuna bayağı bir güncelleme geldi. Karakterler çoğaldı. Spor gelmiş. Ben bayağı uzun zamandır oynamıyorum. 5 ay oldu. Bu arada yeniliyoruz şu an. Çok kötü durumdayız. Gel abicim. Şu Mortis'i alayım. Abi Mortis'i alın. Kötü olabilirim. Kusura bakmayın. Yine gol yedik ve maçı kaybettik. Evet. Yenilgi. Allah belanı. Karakter değiştireceğim. Hemen şuradan gidip El Primo alacağım. Evet, hemen hazır. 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 Evet. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Evet, koş. Koşun, koşun, koşun. Max, Rosa ve El Primo ekibiyiz. El Primo iyi oynar. Ama şu an B var, Piper var. Bir de ne var? Nita var. Abi gol yedik galiba. Abi ortaya nasıl patlattı o Piper ya? Al işte ya. Tek diyoruz. Abi kaybettik yine biz. Abi takım da noob, ben de noob. İkinci golde birinci gol yemişiz. Arkadaşlar böyle olmuyor. Ah, kendi yerini patlattı. Tamam abi. Ya bizimkiler ne yapıyor? Hadi saldırsanıza. Ha, kalede ben varım şu an. Hadi hadi tut lan. Evet yine. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir? 275 kupa kaldım. Bir gidemiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü turumuzdayız. Bunu da kaybedersek ben birimiz 12.000 kupa, biri 1000, ben de 300 kupayım. Bu nedir? Jack, Mortis ve El Primo üçlüsüyle bakalım nasıl bir şey olacağız. Barley var, Bea var, Mortis var karşıda. Evet. Şu an bana noob diye olabilirsiniz. Ben nereye gidiyorum? Dur. Şöyle Mortis'e Barley üçümüzü aldı. Dur, nedir ya? O da takılıp takılıp duruyor. Şöyle. Ha, ben de yavaşladım abi. Bu video bayağı kısa olabilir arkadaşlar. Benim de zamanım yok. Şöyle abi. Mr. P. Mr. P. Hayır. Hey Yavuz, ne yapıyorsun Yavuz? AFK bekliyor ya. Yine gol yedik. Ya abicim, nedir bu ya? Arkadaşlar, şimdi bir tane kulüp kuracağım. Arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz şu an videoda. Kulübün adı da Kral Oyuncular yapıyorum. Kulübe gelmeyi unutmayın. Tamam, ben bunları sonra hallederim. Oluşturalım. Evet. Bir kulübümüz oldu. Kral Oyuncular. Sizi bu kulübe bekliyorum. Ben açıklamasını da koyacağım. Hemen. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Benim de işlerim var. Ders falan. Şimdi videonun sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.